Türk pasaportlarını gördükleri zaman samimi söylüyorum yüzleri ekşiyordu.
Var mı böyle aklınızda kalan şampiyonlukla alakalı?
Alanya'da şampiyon olduğumuz dönemde su yoktu. Hamama gidiyorduk Alanya gibi bir yerde. Kendi ısınmamı geçtim. Galatasaray'ın ısınmasına bakmıştım. Çünkü o kadar değerli Sneijder'ler, Ufaliciler, Muslera, Drogba, Burak Yılmaz, Bruma. Yani Drogba'ya şunu diyebiliriz, göz açtırmadım diyebilirim. En son sustu, sadece baktı. Orhan ağladı. Ben 30 yaşındayım, Arda 17 yaşında.
Karşısındaki oyuncuyu.
Ben çok büyük saygı duyuyorum Arda'ya. Küme düşecek dedikleri takımı neredeyse playoff oynatıyorduk ve 0 lirayla.
Fanatik'ten herkese merhabalar. Bugün yanımızda yine çok değerli bir konuğumuz var. Beşiktaş altyapısında yetişen, daha sonrasında 23 yaşında Fransa'ya giden, şimdilerde ise Fethiyespor'da oynayan Sezer Özmen bizimle birlikte. Abi kırmadın bizi. Çok teşekkür ediyoruz. Buralara kadar geldin.
Ben teşekkür ederim. Olur mu öyle şey? Ben teşekkür ederim zaman ayırdığınız için bizlere.
Anonsta da söyledim, Beşiktaş altyapısı. Yeniden o günlere dönsen A takımda şans bulabilir miydin?
Kesinlikle bulabilirdim. Çünkü altyapının çok değerli bir jenerasyonuyla beraber biz bu Beşiktaş olarak hayata atıldık. 92 jenerasyonu gerçekten çok değerli, güçlü gelen bir altyapı jenerasyonuydu. Ki bu en son feda dönemine kadar geldi benim serüvenim. O zamanlar maalesef biraz daha bu zamana göre konuşacak olursak gençlere, altyapıdan çıkan oyunculara biraz daha eksik bakılıyordu. Çok tırmalamamıza rağmen, büyük başarılar imza atmamıza rağmen altyapılarda şampiyonluklar olsun, İstanbul birincilikleri olsun maalesef ki gerekli değerleri göremiyorduk. Hayatımda çok keşke demem ama bu zamanla ilgili bir keşkem var. O jenerasyon keşke bu zamanda olsaydı. O değerli kadro bence adından fazlasıyla altyapıdan ziyade Beşiktaş A takımında söz ettirirdi.
Guti, Sima, Quaresma, Almeida, Fernandes, o Portekiz çetesi adı altında anılan.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Onlarla da mutlaka irtibatınız, diyaloğunuz olmuştur. Bir anılarınız vardır herhalde.
Olmaz mı? Yani onlar çete çok tatlı bir çeteydi bir defa, onu söyleyeyim. Hakikaten Beşiktaş'ı çok seviyorlardı bir defa. Fernandez'le aramız böyle çok uyuşmuştu, enerjimiz tutmuştu. Yani kampta olsun, koridorda olsun, fotoğraf çekilmişliğimizdeki yakınlığı olsun. Yani çünkü zordur altyapıdan çıkıp da star denilen bir oyuncuyla yakınlık kurabilmek. Bir güzel bacak arası yemiştim, ardından kahkaha atıp falan antrenman bitmişti o dönemde kampta Fernandez'le. Komik bir durumdu, gülünç bir durumdu bizler için.
Quaresma'dan da mutlaka çalımlar, <laughs> yani idmanlarda size en zorlayan oyuncular olmuşlardır herhalde.
Zorluyordu ve hakikaten çok hırslıydı. Geçemediği her vakit daha fazla zorluyordu. Yani karşısındaki futbolcuyu saygı duyup devam ediyordu hayatına. Ya diyorum ya, oralarda oynamak, işte Guti dediğimiz oyuncu, Simao dediğimiz oyuncu, Quaresma, Fernandes, Almeida, bu tarz oyuncuları burada gördükten sonra boşuna üst taraflarda, üst klasmanlarda boşuna oynamamışlar diyoruz.
Şimdi 23 yaşında da abi Fransa'ya gittin aslında.
Evet.
Bir Metz maceran var senin.
Evet.
Geldikten sonra şu cümleyi sarf ediyorsun.
Evet.
Diyorsun ki ilk idmanlarımda ısınırken nefes nefese kalıyordum.
Evet.
Avrupa'daki o idman farkıyla Türkiye'deki idman farkı arasında nasıl bir olay var yani?
Isınma %20 yapılırken Türkiye'de orada %100, %100, 200 yapılıyordu. Öyle söyleyeyim. Yani
Yani aslında senin oradaki ısınma performansı belki buradaki normal idman performansı.
kesinlikle. Yani oradaki sanki adeta orada zaten şöyle ısınma tabiri caizse orada ısınma da bir antrenmanın içeriği aslında. O kadar büyük bir disiplin içerisinde Çalışmalarımız vardı ki Fransa'da çok keyif aldım ve her antrenmanımı her gün not aldım.
Belki hala onun bir temeli var abi üzerinde.
Tabii ki kolay değil o sakatlıklardan çıkmak.
Değil.
Yani insanlar birazcık kolaylaştırabilir belki ama hayatıma tekrardan toparlamadan devam edecekken, edebilir mi düşüncesindeyken bugün o ağır sakatlıktan sonra hala futbol oynuyorum. İşte bunlar da geçmiş dönemdeki çalışmalardaki almış olduğum notlar sayesinde.
O süreç nasıl gelişti peki? Metz teklifi, yani o süreç nasıldı?
Rize'deydim, Süper Lig oynuyordum. Evet. Aynı zamanda Ümit Milli'deydim. Önce Royal Mokron'dan aslında bana teklif geldi, Belçika Ligi'nden. Evet. Oradaki ilk önce sunmuş oldukları şartlardan sonra sonrasında bir çıkmaza girdi orada. Ardından menajerim tarafından Metz kulübünden bir teklif geldi menajerim aracılığıyla. Tabii büyük bir kulüp, Fransa'nın köklü kulüplerinden çok değerli futbolcular yetiştirmiş bir kulüp, işte Drogba diyebileceğimiz, Pires diyebileceğimiz. O yüzden böyle bir teklif gelince hiç düşünmedim. Yani hiç direkt vize işlemlerimizi hallettik. Zaten bir de isteniliyorsun. Bu çok değerli, çok güzel bir şey. Türkiye gibi işlemiyor. İstek kağıdı geldi, vize işlemlerim yapıldı ve Fransa maceram o dönemde başladı. Kısa 15 günlük bir kamp süreci takımla beraber çabuk adapte oldum. Zaten çok zor geçen bir kamp süreci.
Senin için çok zor geçen bir kamp süreci. <laughs>
Yani hakikaten o atletizmde hani önde bir tavşan olur ya, gider tempoyu belirler.
Evet, evet.
Hoca adeta bisikletle tempoyu belirliyordu. Yani koşma yok. Gerisini siz düşünün. Bisikletle, önde bisikletle, biz arkasından koşu temposuyla çok ağır şartlarda diyebileceğimiz bir sezon başı kampı oldu ki 15 günlük kısa bir süre olmasına rağmen.
Evet.
İkinci ligde 5 yedek vardı. Bizim buradaki gibi 7-8 yedek değildi o zaman gibi. Ona rağmen ilk haftadan kadroya girmeye başladım. Evian takımına karşı o zaman da hoca Saffet Susiş'ti. 1-0 kazandık ve ilk maçımda galibiyetle başladım. İlk maçımda ortaya koymuş olduğum performans benim için unutulmazdı. Böyle bir güzel bir başlangıç oldu ama maalesef ki işte sonu çok istediğimiz gibi bitmedi.
Senin bir röportajında abi şöyle bir cümlen de var. Rize Spor'da oynarken ben Sporting Lisbon'dan da teklif aldım.
Evet.
Ancak o zamanki hocam Mehmet Özdelik izin vermedi gidişime demişti.
Maalesef zaten teklif kağıdı kulübe ulaşmıştı ama maalesef ki o dönemde çok ciddi bir bonservis bedeli istediler benden. Yani
Ne kadar istemişlerdi hatırlıyor musunuz?
o zaman 1 milyon euro istemişlerdi net. Oynadığım para o dönemde yanlış hatırlamıyorsam 275 bin TL falandı. Önemli değil ama beni en çok orada yaralayan Mehmet Özdilek'in Ali Adnan'la beraberdi hatta. O zaman Ali Adnan da istiyordu Sporting Lisbon. Maalesef ki böyle bir teklif yok diye bir açıklama yaptı. Çok büyük bir demoralize oldum o dönemde. Çünkü gelen bir kağıt vardı kulübe, teklif vardı ama maalesef Mehmet Hoca da kulübün bir çalışanı olduğu için kulüp ne derse ona göre bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Saygı da duymak lazım. Önemli değil ama ne mutlu ki o yetenek, o değer vardı. Ardından da Metz gibi bir kulüple anlaşmak durumunda kaldım o senenin sonunda. Yani demek ki boşuna gelmemiş bir teklif. Keşke tabii benim için şu an düşünüyorum Portekiz daha hayırlı olabilir miydi?
Evet, oluşan durumlara bakarsak bence daha hayırlı olabilirdi.
Evet. Belçika, Portekiz, Fransa neden Sezer Özmen'e geliyordu?
Çünkü çok güçlü bir gelişimim vardı. Yani altyapıdan başlayarak üst yapı profesyonelliğiyle iyice adapte olduktan sonra milli takımdaki performansımı yukarıya çektikten itibaren bu teklifler gelmeye başladı. Çünkü Avrupa'daki scout ve takımlar oyuncuların gelişimine odaklı. Metz Kulübü beni U17, U15'ten beri izleyen bir projeyle aslında Metz Kulübü bana 2015 yılında teklif yaptı.
2-3 senedir belki izliyordu. Evet.
Bunları o dönemde gittiğimizde konuştuğumuzda anlatmış oldukları portföy, anlatmış oldukları plan bu yöndeydi.
Türkiye'den teklifler aldın mı abi büyük takımlardan?
Hayır, hayır almadım. Çok üzgünüm bu konuda çünkü hakikaten yani baktığınız zaman Rize Spor gibi bir kulüpte, Rize Spor gibi bir camiada 5 sezon verdim. Tabii 5. sezonda değil belki ama 3. 4. sezonumda büyük kulüplerden tabii ki her oyuncu gibi ben de bir teklif bekledim. En azından yuvamdan bir teklif bekledim. Çünkü oradan ayrılan bir oyuncu olarak hak etmediğim bir şekilde ayrıldım çünkü. Feda sezonunda gençlere yönelecek dediğimiz bir pozisyonda Samet Aybaba gibi dışarıya vermiş olduğu gençlere ilgisi alakasını bu havada olan bir teknik ekiple ben de bir şans bulacağımı aslında düşünmüştüm. Maalesef ki bu şans hazırlık kampında 8 maçta 1.45 dakika verilerek bana ne kadar değer verdiğini kulübün bana bunu hissettirdi. Ben de bu değeri hissedince ayrılmak zorunda kaldım. Zaten Beşiktaş kampına aslında gitmiyordum o feda sezonunda. Hiç çağrılmadım. Pasaportumu istemişlerdi, vizemi almışlardı ama kamp kadrosu açıklanmıştı. Ben çağrılmadım. Ortaköy'de bir otelde otururken ben, Halil Ünal, Ersun Yanal 1 milyon TL gibi bir bonservis bedeli verildi. Fikret Orman başkanımız o dönemde. Halil Ünal yanımda arıyor. Başkan böyle böyle hayırlı olsun. Ne hayırlı olsun? Sezer Özmen diye bir oyuncunuz var. Biz onu alıyoruz. Tabii Fikret Başkan da bilmiyor. Yanımızda gerçekleşiyor. Böyle aslında komik ama üzüldüğüm noktalardan birisi. Dur bakalım başkan nedir ne değildir bir bakalım, bir yönetime bir sorayım diyor. Telefonu kapatıyor. Tabii Ersun Hoca anlıyor. Vermeyecekler dedi çocuğu o dönemde. Maalesef öyle oluyor. Vermiyorlar o dönemde Eskişehirspor'a. Biz çocuğu kampa götürüyormuşuz ki kampa gitmiyorum. Tak telefon kapandıktan sonra telefonum çalıyor ve kamp kadrosuna dahil olduğum söyleniyor. Son gün. Takım bir sonraki gün Avusturya'ya uçuyor. Yani böyle bir serüven, böyle bir başlangıç. Hadi dedim, gittim kampıma. İyi çalıştım. Kampın kara aslanındayım. Maalesef ki 8 hazırlık maçı. 1.45 dakika. Yapacak bir şey yok. Bazen futbolda ne kadar iyi olursan ol, bazı duvarların önüne geçemiyorsun. 2010 yılından beri ben bu futbolu oynuyorum. Şükürler olsun ki kendi karakterimden, duruşumdan hiçbir zaman fedakarlık vermedim. Daha azını kazandım ama her zaman bir duruşum oldu. Ne mutlu bana.
Fransa maceram çok istediğim gibi bitmedi dedin abi.
Evet.
Kısa sürdü.
Evet.
Neden? Neden kısa sürdü?
6 aylık, 3 yıllık bir kontratım vardı.
Evet, 3 yıllık bir sözleşme ancak 6 ay sonunda bir ayrılık.
Maalesef Fransa'ya ilk transfer olan Türk'üm bu arada. Maalesef ki milli takım arasına girildiği dönemde Almanya-Fransa maçında Fransa'da oynanan mücadeledeki patlayan bombalar, konser salonlarının, sergi salonunun taranması ve Benim o günden itibaren fişimin çekilmesi tabiri caizse. O günden sonra herhangi bir muhabbet, herhangi bir iletişim hiç kimseyle kuramadım. Hocayla, yönetimle, oyuncu arkadaşlarım antrenman esnasında verdikleri tepki, antrenmanlardaki sertlikler anladım. Bu sefer ben de kendi duruşumu onlara gösterdim. Siz yapıyorsunuz diyorlardı bize o dönemde. Kim yapıyor, neyi kim yapıyor? Maalesef hiç istemediğimiz, asla bizim kabullenmediğimiz bir terör olaylarını bizim kadar değerli bir ırka, bizim kadar değerli bir millete bunları söylemesi gerçekten çok acı verici bir durum. Biz de ben anlatıyordum hani bizlik hiçbir şeyin olmadığını, Türklerin her zaman insancıl olduğunu. Maalesef ki o dönemde bana bu tarz tepkiler geldi. Antrenman esnasını bir bölümde hallettim aslında. Hiç sorun değil. Mücadelemi veriyordum ama o zaman ailem yanımdaydı. Oğlum 4-5 aylıktı o dönem içerisinde. Hastanede birkaç sıkıntı yaşadık. Oturum izinleri olmadığı için pasaportla işlem yapıyorduk. Tabii Türk pasaportlarını gördükleri zaman samimi söylüyorum yüzleri ekşiyordu. Onunla ilgili artık birkaç kere, iki kere bir sıkıntı yaşayınca totalde iki kere hastaneye gittim. 12 saatlik bir bekleme yaptım. İkisinde de 6 saat ve hastanede kimse yokken ve bu bir çocuk. En son o nokta olunca dedim anladım. Hiçbir şey huzurumdan, ailemden önemli değil. Menajerimle görüştüm. Buraya hemen gelip ve görüşmesini ve ayrılmak istediğimi. Hemen zaten ayrıldı. Zaten odadan daha çıkar çıkmaz Türk feshetti diye o dönemde açıklama yapıldı. Türk feshetti, yani Özmen, Sezer hiçbir şey yok.
Fransa'dan sonra Alanya'ya geldiniz.
Evet.
Alanya'da gene bir şampiyonluk.
Kesinlikle.
Süper Lig'e çıkış. Daha sonrasında Yeni Malatya ile bir şampiyonluk.
Evet.
Yani aslında birinci Lig'den de Süper Lig'e takım çıkartan bir oyuncusunuz baktığımız zaman. Oyuncu grubunun bir parçasısınız da diyelim.
Ya burada şunu şükrediyorum. Değerli bir oyuncuyum. O zaman değerli bir takım bünyesinde isteniliyorum. Bu çok önemli bir şey. Bu benim değerim kadar takımın da değeriyle alakalı. Buralarda bulunmak çok önemli. Yani bu işi niye yapıyoruz? En iyisini olmak için. Nedir o en iyisi? Şampiyonluk. 3 kere yaşadım. Playoff'lar yaşadım. Ya bunlar bir futbolcunun futbol oynadığı dönemde yaşayabileceği en büyük mutluluklar. Biraz ara verdim bu şampiyonluk heyecanlarına. İşte ayak kırılması vesaire. Bunlar biraz etkilemedi değil. Ama kaldığımız en kısa süre içerisinde buna devam edeceğimi söylüyorum şimdiden.
İnşallah. Şampiyonlukların hepsi hikayeler barındırır aslında.
Tabii ki.
Var mı böyle aklınızda kalan şampiyonlukla alakalı?
Alanya'da şampiyon olduğumuz dönemde su yoktu. Hamama gidiyorduk Alanya gibi bir yerde. Hiçbir zaman bunlarla ilgili yönetime karşı bir serzenişte bulunmadık. Hep bunların üstünü kapattık. Evet, bunu kapatalım, sondaki mutluluğa bakalım. Şampiyonluk yaşayan takımlarda kaliteli oyuncular yok mu? Tabii ki var. Ama emin olun ki takımdaşlığı yakalayan takımlar çok daha değerli oluyor. Çok daha yetenekli oyuncudan daha fazla sahaya bir karakter yansıtıyor. Biz her şampiyon olduğum takımın ortak özelliği iyi bir takımdık. İyi bir arkadaştık. Şimdi heyecanlıyım. 27, 28, 25 yaşlarında bu şampiyonlukları yaşadım. 30 yaşında da yakalayacağımı düşünüyorum. Çünkü çok iyi bir arkadaşlık oluşturuldu Fethiye'de. Bununla ilgili de anti bir parantez açabiliriz diyebilirim.
Çok önemli yıldızlara karşı forma giydi. Var mı böyle unutamadığın, seni çok zorlayan bir forma? Şimdi savunma oyuncususun.
Evet.
Çok önemli hücumcular geldi bu ülkeye yani.
Olmaz mı? Olmaz mı? Drogba'yı açma germe yaptırmıştım. Çok yormuştum onu. <laughs> <laughs> Galatasaray maçı. Oynayan ilk 11 sahaya çıkacağım dönemdeki ilk büyük maçımdı. Hani Beşiktaş, Fener onlara sonradan oyuna girmişliğim var ama arenada oynuyorsunuz ve Süper Lig döneminizdeki ilk büyük maçınız çok çok heyecanlıydım. Kendi ısınmamı geçtim. Galatasaray'ın ısınmasına bakmıştım. Çünkü o kadar değerli Sneijder'ler, Ufaliciler, Muslera, Drogba, Burak Yılmaz, Bruma, yani anlatılmayacak şeyler.
İnanılmaz bir kadro gerçekten.
İnanılmaz bir kadro. Yani PlayStation'da falan, yani oyun konsollarında oynadığınız şeyler bunlar. Hakikaten oyunculara aldığınız oyuncular yani çok iyi konsantre. Hakikaten de çok iyi bir mücadele sergilemiştim. Hatta Şedru ile yanılmıyorsam maçın en değerli oyuncusu kıvamında yarışmıştık. Şedru kazanmıştı tabii. Drogba'nın sürekli arkadaşlarını yönlendirmesi, bir lider oyuncu pozisyonunda o sahada durması çok büyük benim için bir ekstraydı. Çok büyük bir motive kaynağıydı. Drogba'ya şunu diyebiliriz, göz açtırmadım diyebilirim. Yani o maçta çok değerliydi benim için. Unutulmayacaklar arasında ilk üçtedir benim için.
Karşınıza geldiği zaman sizi zorlayan.
Emenike'yi de unutuyorum. Yani ben çok oyuncuyla oynadım. Çok çabuk.
Emenike çünkü hem güçlü hem çabuk.
Çok çabuk oyuncularla oynadım ama ben Emenike kadar bu kadar güçlü giden bir oyuncu görmedim. Yani hakikaten o giderken arkasından rüzgar ses çıkarır ya. Yani adeta öyle bir oyuncuydu. Hani Drogba mı, Emenike'ye karşı oynamak mı? Bence Emenike'nin o dönemi gerçekten çok daha zorluydu diyebilirim.
Mustafa Denizli, Rıza Çalımbay, Hikmet Karaman Süper Lig'de gerçekten iz bırakmış.
Evet.
İz bırakmaya da devam eden hocalar.
Devam ediyor. Evet.
Onlarla unutamadığın anıların var mı? Ya da onlardan böyle çok etkilendiğin bir anlar, enstantaneler?
Yani Mustafa Denizli benim için bir adeta bir baba rolüdür. Yani boşuna Mustafa Denizli olunmadığını Rizespor'da bize gösterdi. Yani 6. sıradayken sahaya yarıştığımız takımları yazıp oraya puan çizelgelerini daha dün gibi hatırlıyorum. Puan çizelgelerini yapıp harfi harfine hepsi de çıkıp ve şampiyon olunca tabii çok değerli oluyor. Çünkü çok büyük bir saygı duyuyorsunuz. Yani rakibinize belki en basit görünebilecek bir haftada kimsenin haberi yokken, basına bunu duyurmadan kendi aramızda yaptığımız toplantıda bir puanı yazıp o zaman belki inanmıyorduk ama hafta sonu çıkıp biz kazanıp o takımın bir puanı olunca tabii inanmanız daha fazla oluyordu.
Saygıyı da kazanıyor aslında takım içerisinde değil mi?
Saygıyı da yani ben Mustafa Hoca çok disiplinli bir hocaydı.
Yani
Bağıracağı yeri çok iyi biliyordum. Bakacağı yeri çok iyi biliyordu. Seveceği yeri çok iyi biliyordu.
sanırım bakmayla ilgili de bir anısı var Mustafa Denizli'nin.
Var, evet, bakmayla ilgili bir anısı var. Antrenmandayız. Artık antrenmanın son bölümleri 1 saat 10 dakika sürerdi antrenmanları ama inanılmazdı. Yani çok ağır, sert, durmadan, antrenman molası vermeden kıyasıya çok yüksek tempoda geçerdi hocanın antrenmanları. Sonunda da hakikaten şampiyonluğa bu sayede ulaştık. Ve disiplinle. Antrenmandayız, artık son dakikalara giriyoruz. Taktik antrenmanı yapıyoruz dar alanda. Hep de istediği şey, takım hücuma kalktığı zaman arka savunmanın arka paylaşımı, adam paylaşımı, yerleşimi. Konuşmadığınız anda yandınız.
<laughs> Kornere gittik. Orhan geride, dönüşünde çıldırdı.
Orhan Ovacıklı.
Orhan Ovacıklı'ya. Orhan Ovacıklı geride çıldırdı. Nasıl bağırıyor ama biliyor musunuz? En son sustu, sadece baktı. Orhan ağladı. İnanılmaz bakışlarıyla hakikaten ne anlatmak istediğini, ne demek istediğini, çoğu insanın konuşarak yapamadığını bakışlarıyla anlatan bir teknik adamdı Mustafa Denizli. Benim için çok değerlidir. Hala da görüşüyorum. Yaptıkları, Türk futbolu adına verdiği emekler unutulmaz, çok da değerli. İnşallah onun gibi insanlar her zaman bu futbolda devam eder ve inşallah onu örnek alan, rol model örneği olarak Mustafa Hoca gibi beyinler bu futbolda olmasını diliyorum.
Baktığımız zaman Hikmet Karaman da şahsına münhasır bir kişilik.
Evet.
Rıza Çalımbay daha böyle sakin kalıp ancak başarılarıyla ön plana çıkan bir kişilik.
Süper Lig'de bana ilk görev veren insan Rıza Hoca.
Onlar hakkında var mı?
Yani çok sakin, sessiz ama ne yaptığını bilen, hafta hafta taktiğini ayarlayan bir teknik adam diyebilirim. Hikmet Karaman dediğiniz gibi daha agresif, işi daha çok sertliğe vurmayı seven bir teknik adam. Genelde zaten sonradan gelen bir teknik adam rol modelinde daha çok sezon başından ziyade sorunlu yerlere gidiyor.
Ateşten gömleği giymekten çekinmiyor aslında.
Kesinlikle o da ateşi yakıp, çakmağı çakıp aslında öyle söyleyebiliriz. Disipline oturtup biraz bağırarak çağırarak tabii taktiğini de ortaya koyarak başarı sağlıyor mu? %100 sağlıyor. Her hoca değerlidir benim için. Saygı duyduklarım ayrı, sevdiklerim ayrı, rol model aldıklarım ayrı. Bunlar tabii ki ayrılacak. Her hocayı sevmek zorunda değiliz ama saygı duymak zorundayız. O yüzden futbol yaşantıma bu şekilde devam ediyoruz.
Şimdi o dönem sen dediğin gibi aslında U21'de çok iyi bir çıkış yakalamıştın. Avrupa'da yaptın ama A milli takım olmadı.
Olmadı.
Neden?
Profesyonel anlamda oynadığım dönemde birinci ligdeydim. Milli takım.
Birincilikten aslında giden örnekler de var. Çağlar Söyüncü.
Fatih Terim'in çok büyük desteğiyle güvenen, baktığım zaman Birol Parlak da var.
Evet. Evet.
Fethiye Spor'dan. Yani buraları çok açmamak gerekiyor. Açmak da istemiyorum.
Yara mı artık bu?
Çağrılmadığıma üzülüyorum. Tabii çağrılmadığıma üzülüyorum çünkü sahada bir emek vardı, performans vardı, bir başarı vardı. Ama bu başarının sonucunu alamadım. Profesyonel bir futbolcu olarak, genç bir oyuncu olarak her futbolcunun hayalidir A milli takımda görev almak ki U21 takımına kadar çıkmış olan bir oyuncu olarak maalesef ki olmadı. Bunu dedim Avrupa ile yapabilirim. İşte Avrupa yolu açıldı. Maalesef ki Avrupa'da da o sene bir senenin sonu olsaydı ben inanıyorum ki ne oynarsam oynayayım ki devreye kadar 11 maç oynadım. Ben orada bir maç bile olsaydım biliyorum ki A milli kadrosuna çağrılacaktım.
Yani sadece Avrupa'da olduğu için A milli takım kadrosuna çağrılan oyuncular da var diyorsunuz o zaman bir bakımdan.
Evet. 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 Yani bu bir gerçek zaten.
Evet.
Bunu tartışmanın, konuşmanın bile bir manası yok. Bu ortada olan bir şey yani. Baktığımız zaman oyuncu çizelgelerine, istatistiklere bu var. Dönüşü Süper Lig bile olsaydı bunun, biliyorum ki ben yine çağrılacaktım. Olmadı. İçimde bir ukde olarak kaldı. Önemli değil. Her zaman destekleyicisi. Bazen bazıları futbolcu olacak A milli kadrosunda, bazıları yönetici olacak.
Bazıları da taraftar olacak. Maalesef ki ben taraftar bölümünde yer aldım.
O dönem U21 milli takımda Okan Buruk'la da çalıştınız.
Evet, evet.
Kendisi geçtiğimiz günlerde aslında Galatasaray'la ikinci şampiyonluğunu yaşadı. Bir Başakşehir, iki Galatasaray'la çok büyük başarıya imza attı.
Kesinlikle. Evet, evet. Çok.
O dönem kendisi de gençti, Okan Buruk da gençti.
Evet.
Hissettiriyor muydu farklı olduğunu?
O Avrupa eğitimini, o kendini geliştirmişliğini, o iletişimiyle bizlere fazla fazla hissettiriyor. Çünkü beyefendi kişilik çok iyi bir hoca adayı o zaman. Abi yani abi, o abi modeliydi bizler için. Yani ona bakarken böyle aşkla bakıyorduk. Çünkü o kadar içten, sevecen bir taktik anlatışı vardı. Sahaya ne oynatmak istediği anlayışı vardı. Takımın ne yapmak istediğini o kadar net bir, sade bir dille bizlere anlatıyordu ki zaten günümüze baktığımız zaman da ne kadar doğru yollardan geçmiş, kendini bu denli geliştirmiş. Hem Başakşehir'de hem Galatasaray'da adından bir kere daha söz ettirdi ve ettirmeye de devam edeceğini düşünüyorum Okan Hoca'nın.
Herhalde Avrupa yolu da açık görünüyor. Az önce saydığımız mesela çok zorlandığınız oyuncular Drogba ve Emenike dediniz.
Evet.
İkisi de inanılmaz güçlü ve sprinter. Yani Emenike sprinter, Drogba daha böyle durduğu yerde kule.
Evet. Yeri titretiyor.
Öyle bir oyuncu.
Evet.
Arda o tipte değil ancak o da bileklerine çok hakim. Oyun görüşü çok yüksek olan, tekniği çok yüksek olan bir oyuncu. Arda Güler'le bugün karşılaşmak ister miydiniz?
Kim istemeyecek ki?
Yani kesinlikle istenilecek bir oyuncu ama çok zorlayabilecek bir oyuncu da aynı zamanda karşısındaki oyuncuyu.
Kim istemeyecek ki? Ben 30 yaşındayım, Arda 17 yaşında. Aramızda 13 yaş var. Ben çok büyük saygı duyuyorum Arda'ya. Çünkü Arda'ya niye çok büyük saygı duyuyorum benden 13 yaş küçüğüme? Oynadığı oyuna değil, sahaya koymuş olduğu tavırla, karakterle. Niye? Arda 1-0 mağlup, son 5 dakika kala oyuna giriyor. Arda 2 tane iş yapıyor 5 dakika kalada.
Evet.
Ve 1-0 mağlup olmasına rağmen ki 17 yaşında bu çocuk. Arda 90 dakika boyunca sahada, Arda bir gol, bir asist mutlaka takımı için bir karakter ortaya koyuyor, bir oyun ortaya koyuyor. Bu yüzden ben Arda'ya çok büyük saygı duyuyorum. Mağlup da olsa oyuna girdiğinde aynı, beraberlikte de aynı, öndeyken de aynı. Bu çok değerlidir. Bu herkesin yapacağı bir iş değildir. İşte bu yüzden 17 yaşında büyük oyuncu olma yolunda aday olarak Arda Türk futbolu adına gösteriliyor.
Kesinlikle. Şu anda da Fethiyespor'dasın abi.
Evet.
Fethiyespor günleri nasıl geçiyor? Nasıl durum orada takımda?
Harika. Geçen devre arasında geldim. Aralık ayında geldim. Etimesgut Belediyespor'dan. Eski hocam Erhan Altın böyle bir teklifte bulundu. Samsun'la playoff finali kaybettiğim hocam. Ben de memnuniyetle bunu kabul edeceğimi söyledim. Çok güzel bir ekip oluşturuldu. İyi bir teknik adamımız var. İyi bir yönetimimiz var. Oyuncular da bu iyi niyeti gördükten sonra ikinci yarıyla beraber çok iyi bir oyun ortaya koyduk ve bunun neticesinde de 20 maçta 43 puan topladık. 15. sıradayken bu takım bir anda 8. sıraya kadar ilerledik. Playoff'un bir altında kaldık maalesef ki. Önümüzdeki seneye emin adımlarla en iyi yerde bıraktık ve en iyi bir şekilde devam edeceğimizi düşünüyorum.
Pandemi sonrasında aslında kulüpler ekonomik anlamda çok zorluklar yaşadı.
Evet.
Sportif olarak da saha içine yansıdı bu. Bu konuda ne düşünüyorsun abi? Yani
Yani ben şunu diyebilirim bu konuda yapılanmalar evet çok zorlu kulüpler var. Ama genelde biz hep bunları söylüyoruz ama iyileri söylemek zorundayız. 1. 1461 Trabzon FK.
İnanılmaz bir başkan, inanılmaz bir yönetim. O pandemi döneminde bile o iptal olan bir 3 aylık bir periyot sonra playofflar oynandı.
Evet.
Her oyuncunun maç oynamışçasına bütün maç başlarını yatıran, aylıklarını yatıran, peşinatları zaten söylemiyorum bile, onları veren bir kulüp. Bunun için bu kulüplerin çoğalması ümidiyle ve bu insanları küstürmemek adına bence Türk futbolunun onlara bir borcu var. Bizler bir işçiyiz. Bizler bir iş yapıyoruz. Profesyonel bir iş yapıyoruz. Hakkını ne zaman zamanında aldın mı o kadar başarıya devam edersin, başarıyı sağlarsın. 2. Etimesgut Belediyespor. Oyuncusunun hakkını veren, emeğini her zaman göz önünde bulunduran, zamanında ödemelerini yapmak için yapmasa da çaba sarf eden, bu çok önemlidir. En azından o değeri görüyorsun ki bu zamana kadar da o dönemimde de zamanında her zaman futbolcuların parasını mutlaka ödemiştir. Bir diğer kulüp, bu sene anlaşmış olduğum Fethiye Spor. Yani bu tarz kulüplerin inşallah çoğalmasını ümit ediyorum.
Olumsuz yaşadığın durumlar da olmuştur ama mutlaka.
Olmaz mı? Yani şöyle diyeyim, 13 yıldırım genelde her kulüple anlaşma yoluyla ayrılmışımdır. Hiçbir kulübü federasyona vermemişimdir ama sadece bir kulüple federasyonluk olmuşumdur. Pandeminin başladığı dönem, yani o dönemde Balıkesir dedim sezon başında. Gerçekten küme düşecek dedikleri takımı neredeyse playoff oynatıyorduk ve 0 lirayla, samimi söylüyorum.
Hiçbir ücret almadan.
0 lirayla. Yani şöyle diyeyim size, 22.500 lira o dönemde almış olduğum parayla. Birçok oyuncu bu şekilde para kazandı.
Koca bir sezonda 22.500 lira.
22.500 lira ve primlerle hayatımızı idame ettirdik. Ama işte dedim ya, bir yerde bir başarı sağlamak şampiyonluktur. Bir yerde başarı sağlamak kümede kalmaktır. Biz küme düşecek dedikleri takımı playoff'un ucundan döndük maalesef ki maddi imkansızlıklarla. Çünkü gitmiyordu bir şeyler. Sakatlıklar oluyordu, süreç uzuyordu. Onun tedavi masrafı, tedavi imkanı çok zorlu bir süreçti bizim için.
Tabii.
Ama iyi bir aile olduk. Devre arasında birçok oyuncu gitti. O problemli sezonu, her türlü maddi manevi problemli sezonu Balıkesir'i bugünlere kadar getirdik.
Şunu da sormak istiyorum abi. Yaşın 30, henüz erken belki ama futbol sonrası için bir planın, düşüncen var mı?
Evet. Evet. Var, olmaz mı? Şu anki dönemde tabii ki kalbimin bir köşesinde bu işi sahada yaptım ama bir de çizginin öbür tarafı var. Çizginin öbür tarafında yapmak en büyük ideallerimden birisi. Hayal demiyorum, ideallerimden bir tanesi. Ama dediğim gibi çok büyük bir mücadele orası. Neden? Şunu çok iyi biliyorum. Biz kendimizden sorumluyuz. Ama teknik adamım 60 kişiden sorumlu, koca şehirden sorumlu. Bunun zorluklarını biliyorum. Bunun zorluklarını kolaylaştırmak ve geliştirmek adına da daha şimdiden o mental çalışmaları, mental antrenmanları, bilgi danışmaları mutlaka yapıyorum. Hazırlıklı geliyorum. Bir diğer düşüncem de teknik adamlığın yanında yerli Collina gibi bir hakemlik niyetim de var. Hakemlerle saha içerisinde yapmış olduğum iletişimde şunları duyuyorum. Bu çok hoşuma gidiyor.
Seminerlerde hakemler arasında konuşulan bir oyuncu. Bu çok değerli bir şey.
Kesinlikle.
Çünkü sahadaki patron hakem ve patronun tarafından bunun konuşulmak çok güzel ve çok önemli bir şey. Demek ki doğru yoldayım. Zaten bu sezona baktığımız zaman 35 maç 0 sarı kart. Bu da bunu desteklediğini düşünüyorum. Maalesef şanssız bir kırmızı kart gördüm. Bir anlık gafletimden ötürü. Zaten hakemden de çok çok özür diledim. Utandım çünkü. Dediğim gibi yani hakemlerle iletişim hep iyi. Bu seneden de belli. Hiç itiraz, hamle hatası yapmadan bu seneyi 0 sarı kart 35 maçta bitirdik.
Sezer Özmen'i yakın dönemde, yakın dönemden kastım futbolu bıraktıktan sonra hakem olarak görecek miyiz?
Evet, var, var.
Yerli Collina.
Yerli Collina. Çok korkardım kendisinden. Şimdi o korkuları yenmek için, <laughs> genç oyunculara o korku yüklememek için istemiyor değilim, istiyorum. Bu da planlarımın arasında mutlaka var. Hatta ilk etapta var. Yani hocalıktan daha öncesinde var.
Kısa kısa sorularım var abi. Şimdi uzun sorularım benim bitti.
Bitti.
Kısa kısa.
Tamam.
En etkilendiğin stat?
Kadıköy. Şükrü Saraçoğlu. Soyunma odalarından stada doğru çıkarken ki o yokuş seni böyle stadın içine aldığını hissettim yani. Daha çıkarken oranın coşkusunu, büyüklüğünü o anda daha sahaya çıkarken hissettim onu.
Sağ kenarında peki en etkilendiğin hoca?
Tek Mustafa Denizli.
Kariyerinin keşkesi.
Kendi elimden olmayan imkanlardan ötürü Fransa'da ailemin belki yanımda olmaması için keşke diyebilirdim. Ailem yanımda olmasaydı daha farklı bir kendime yol seçerdim. Çok duygusal bir anıma denk geldi o dönemde. Eşimin bana destek vermesi ama benim o desteğe karşılık verememem. O yüzden hayatımın en büyük keşkesi belki o dönemde Avrupa yolunda ailem yanımda olmasaydı devam edebilirdim.
Saha içinde en acı duyduğun an.
<laughs> 11 Mart 2018. 14.21. Tam saat 2'deydi maç. Ayağımın kırıldığı an. Yani benim için çok.
Ama çok şanssızdı gerçekten.
Bir keşke diyebileceğim de o ya belki. O kırılmasaydı.
Kırılmasaydı diye. Belki kariyerde aslında daha farklı yerlere gidebilirdi.
Çok farklı olacaktı. Çok farklı olacaktı.
En mutlu olduğun maç ya da en mutlu olduğun an saha içinde.
Buna bir iki tane belki diyebilirim. Tek vermeyebilirim çünkü en mutlu olduğum an ilk kariyer maçımda Rizespor'da, ilk profesyonel maçım 2010 yılında İzmir Altay Alsancak Stadı'nda o dönemde Altay'a karşı Rizespor'la sol bek olarak forma giymem. İkincisi de ilk şampiyonluğum Rizespor'la Ankaragücü'nü yenip Süper Lig'e çıkma duygumuz benim için çok mutluluk verici bir andı.
Benim sorularım bu kadardı abi. Senin eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Ben çok keyif aldım. Çok değerli, çok güzel sorularla insanlara bir şey anlatabildiysek ne mutlu. Futbolculara bu kadar önem, değer verdiğiniz için günümüzde az bulunur. Bir insan için değer çok önemlidir. Bu değeri de ben aldım. Sizlere bir kere daha teşekkür ederim.
Bugün Fanatikcomtr'de Sezer Özmen konuğumuzdu. Kendisiyle güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.